Merhaba canlar. Bugün sizlerle tane tane pirinç pilavı yapıyoruz. Malzemeler: iki su bardağı pirinç, üç su bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı tereyağı, bir fincan arpa şehriye, iki buçuk çay kaşığı tuz, iki çay kaşığı şeker, iki yemek kaşığı limon. iki su bardağı pirinci uygun bir kaba alalım. Pirinçler nişastasından arınana kadar bol su ile yıkayalım. Yıkadığımız ve ılık su eklediğimiz pirinçlerin üzerine bir yemek kaşığı limon suyu ekleyelim. on beş yirmi dakika suda bekletelim. Önceden ısıttığımız tencerenin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. iki yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. bir fincan dolusu arpa şehriyeyi ekleyelim. Arpa şehriyenin rengi dönene kadar iki üç dakika karıştırarak kavuralım. Yıkayıp suda beklettiğimiz pirinçlerin suyunu iyice süzdükten sonra kavrulan arpa şehriyenin üzerine ekleyelim. Pirinci ve şehriyeyi yedi sekiz dakika kavrulana kadar karıştırarak pişirelim. bir çay kaşığı şeker ekleyelim. iki buçuk çay kaşığı tuz ekleyelim. bir yemek kaşığı limon ekleyelim. Pirinci yüksek ısıda karıştırarak pişirmeye devam edelim. üç su bardağı sıcak suyu kavrulan pirinç ve şehriyenin üzerine ekleyelim.
Tencerenin kapağını kapatıp yüksek ısıda suyunu çekene kadar pişirelim. Pilav suyunu çektikten sonra kapağını açmadan on on beş dakika dinlendirelim. Pilavımız servis yapılmaya hazır. Afiyet şifa olsun.